Evet İsmail Bey, şimdi birinci bölümde e, açık öğretim lisesi, yurt dışında çalışan çocukların sınavları derken gençlerimizi, Avrupa'daki gençlerimizi üniversiteye yollamaya çalıştık. Fakat bu arada Avrupa'da, Almanya'da açılmış olan e, göçmen kökenli, yani Türk vatandaşları tarafından özellikle desteklenip açıkla, açılan özel ticaret meslek okulundan bahsettik. Okulunuzun sisteminden bahsettiniz ama şimdi merak ediyordur tabii öğrencilerimiz. Ben tamam, bildiğimiz meslek okulu bu.
Evet.
Çünkü özel ticaret meslek okulu, Wirtschaftsschule. Wirtschaft'ta çok orijinal bir dal. Hemen herkesin iltifat ettiği. Ama diğer meslek okullarından ve meslek öğreniminden üniversiteye gidişine kadar bahsetsek de biraz vurgulamanızı rica edeceğim. Ana farkı, yani sizin mezunlarınızın buldukları işle avantaj, e, paralel olarak bir izah edebilir misiniz?
Şimdi bizim okulumuzun biraz önce de bahsettiğim en büyük avantajı e, Wirtschaft'la, ekonomiyle, ticaretle alakalı dersleri. Bu ticaretle alakalı dersleri işte muhasebe olsun, e, işletme olsun, on parmak daktilo olsun, ileride e, iş hayatlarında kullanacakları ve değerlendirecekleri bir mesele. Bu bir. İkincisi bizim e, yani Wirtschaftsschule ile alakalı, bu yalnız bizim okulla alakalı değil. Şöyle bir istatistik var. yüzde doksanın üzerinde mutlaka ve mutlaka ya bir iş yeri ya da bir okul bulabiliyorlar. Yani Wirtschaftsschule mezunu sokakta kalmıyor, öyle söyleyelim.
Peki şey, e, yani bilgisayarlı öğrenim görüyorlar dediniz ve o bilgisayarlı öğrenimi gördükleri programlar, yani o programların farkı diğerlerinden nedir?
E, farkı şu, e, mesela üniversite mezunu bir arkadaşı buraya getirelim. İşletme okumuş, örneğin ben. Ve e, bizim okuldan mezun olmuş bir arkadaşı getirelim. E, şu iddiada bulunuyorum, bizim öğrencinin muhasebe bilgisi ona denktir. Hem bilgisayar programı üzerinde, pratik üzerinde hem de teori üzerinde. Hatta pratik üzerinde bizim öğrencilerimizin tecrübesi daha fazla. Çünkü üniversitede sadece bunun teorisini öğretiyorlar. Yani şunu şöyle yaparsan bunu böyle girmen gerekiyor muhasebeye. Bizim öğrencilerimiz hem bunu e, kağıt üzerinde görüyorlar hem de pratik muhasebe olarak görüyorlar. Bizim öğrencilerimizin o konuda avantajı daha fazla. Zaten işletmelerin bizim öğrencilerimizi tercih etme sebebi de bu. Bir örnek vereyim. Şimdi bizim öğrencimiz sekreteryada bir şey yazdıracaksınız. on parmak daktilo biliyor. Yani dakikada yüz otuz harf yazabiliyor.
Peki,
Ee, bunu normal piyasadaki bir öğrenciden bekleyemezsiniz.
peki şu var, okulunuzda öğrenim için praktikum, staj yapma mecburiyeti şart koşuyor musunuz?
Yok, hayır. Staj mecburiyeti yok. Ama öğrencilerimiz böyle istekte bulunurlarsa, bu tatillerde oluyor. Onlara staj yeri ayarlayabiliyoruz. Yani
Bir öğrencinin düz okulla meslek okulu arasında tercih etmesi gerekse siz nereye dikkat etmelerini söylersiniz?
eğer bir öğrencinin sosyal bölümü çok daha fazlaysa, yani çocuk bakımı olsun, işte insanlarla ilgilenme olsun, bu gibi yani ticaretle, ekonomiyle hiç alakası yoksa düz liseye gitsin. Yani düz okula gitsin. Ama İşletme ile muhasebe ile alakalı matematiği çok kötü değilse, ki matematik de bize zorunlu ders değil, yani öyle bir avantajımız da var. Matematikten kurtulmak isteyenler de genellikle bizim okulumuzu tercih ediyor. Ee, normal şartlarda bizim okulumuz çok farklı bir şekilde Realschule sistemine veya o gibi sisteme daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim.
Sizinle ilgili sorumu şöyle bitirsem, okulunuzun özelliklerini siz biraz dağınık konularımız içerisinde verdiniz ama ana başlıklarıyla, hatta bildiğim kadarıyla Almanca dışında diller de var. Bu okulun özellikleri nelerdir? Başlık başlık şöyle bir alabilir miyiz? On parmak daktilodan bahsettiniz.
Şimdi birincisi bizim en büyük, en önemli şeyimiz, bunu anketlerde de görüyoruz, öğrenciler yaptığımız anketlerde, bizim eğitim kadromuz. En büyük avantajımız öğretmenlerimiz. Ee, tüm gün eğitim olduğu için bir kontrollü e, öğrenme mekanizması. Yani çocuklar farkında olmadan ders çalışmayı öğreniyorlar, öyle söyleyeyim. Ee, on parmak daktilo dersi, pratik muhasebe dersi, bunlar bizim çok önemli avantajlarımız. Akıllı tahtamız var okulda, öğrencilerin çok hoşuna gidiyor. Ee, bilgisayar sınıfından siz bahsettiniz. Bütün bilgisayarlarımız notebook, yani dizüstü bilgisayar. Onlarla birlikte çalışıyorlar. Yani ilerideki hayatlarında kullanabilecekleri şeylerle öğreniyorlar. Ee, ve en önemlisi bizim okulumuzdaki o arkadaşlık ortamı. Şunu ifade edeyim, bizim okulumuz çok büyük bir okul değil. Bizim e, en fazla böyle alacağımız öğrenci sayısı yüz. yüz öğrenci de şuna kaynaklanıyor. Biz e, büyük bir okul olmak istemiyoruz. Biz kaliteli bir okul olmak istiyoruz. Ve her öğrencinin derdiyle, sıkıntısıyla, problemiyle birebir ilgilenmek istiyoruz. Yani aldığımız öğrenciyi mezun etmek istiyoruz. Bizim hedef ve gayemiz o. Yani e, çocukların bütün meseleleriyle ilgilenmeye çalışıyoruz. Belki de en farkımız, en büyük e, avantajımız o.
Okulumuz çok büyük değil dediniz ama şu var. Şu halihazırda mesela kaç öğrenciniz var? Ve sınıflıklarınız nasıl?
Şu anda dün Trabzonspor şampiyonluğu kaybetti ama altmış bir öğrencimiz var. Yani altmış bir öğrencimiz var.
altmış bir. Trabzon kadar öğrencimiz var. Karadenizli var mı?
Karadenizli de var. E, yurdumuzun bütün bölgelerinden öğrencilerimiz var.
Evet. Peki e, okulumuzun yatılı olma özelliğinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Bu yatılılık nasıl bir özellik?
Şöyle e, şehir dışından, yani Würzburg ili dışından gelen öğrencilerin bizde yatılı kalma imkanı var. Erkek veya kız öğrenci fark etmiyor bu. E, onlara yatılı imkanı sunuyoruz. Yani bütün e, sabahtan akşama kadar onlarla ilgilenen, e, başlarında olan e, sorumlu arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız onların ders çalışmalarını, işte günlük ihtiyaçlarını gidermelerini sağlıyorlar. Ve onlara sıkıntılarında, problemlerinde yardımcı oluyorlar. Yani bir nevi e, anne babanın yedek, yedek anne baba rolünü üstleniyorlar. Ve en önemlisi e, özellikle bizim öğrencilerimiz on altı, on yedi, on sekiz yaşında oldukları için yani onların kontrollü bir şekilde yetişmelerini sağlıyorlar.
Evet. Biz yine vatandaşlarımıza, velilerimize ve çocuklarımıza sorduk. Okullarını yarıda bırakma ile ilgili. Bakalım ne demişler? Onun üzerine bakalım sizin sunacağınız imkanlar neler? Görelim ne söylemişler.
Hauptschule denilen temel öğrenimi bitirenler üniversiteye nasıl gidebilir?
Direkt yoldan değil, başka yolu seçebilirler. Ausbildung yapmaları lazım. üç sene. üç seneyi bitirdikten sonra Universite gibi bir şey var burada. E, Fachhochschule. Onu yapabilirler. Ondan sonra üniversiteye gidebilirler.
Yani Hauptschule'den direkt gidemez. Realabschluss yapması lazım. Ondan sonra Abitur yapması lazım. Ondan sonra üniversiteye gidebilir.
Hauptschule denilen temel öğrenimden sonra üniversiteye nasıl gidebilirsiniz?
Hauptschule'den sonra Realschule yapabilirim. Ondan sonra Fachabitur. Onu da başarırsam direkt auf Uni girebilirim yani. Yani imkan var.
Realabschluss yapabilirsiniz. Ondan sonra Abitur, ondan sonra Universite.
Ee, orada da çeşit çeşit yöntemler var. Mesela meslek yaptık, e, Hauptschule bittikten sonra Realschule diye bir e, aşama var. Oraya gidebilir. Oradan sonra yükselebilir.
Kendini işte büyütmesi lazım. Yani Realschule'ye geçebilir, sonra Ausbildung yapabilir, sonra üniversite işte okuyabilir.
Önce Realschule nachholen yapabilirler, tekrarlayabilirler. Sonra işte meslek yapabilirler. Oradan sonra Abitur, sonra da üniversiteyi okuyabilirler.
Hauptschule'den sonra, şimdi Hauptschule'den sonra üzerine bir yıl daha koyarak Realschule yapılabilir. Onun üzerine iki yıl daha ekleyerek, tabii çalışkan olmak lazım, çalışmak lazım biraz. E, Fachabitur denen bir okul var, onları besuchen yapmak lazım. Oraya gittikten sonra F H ya da böyle Bachelor denilen üniversite yollarınız açılıyor. Onunla da istediğiniz şekilde tabii üniversitelere gidebilirsiniz. Teknik olsun, elektrik olsun ya da matematik üzerine. Ama önemli olan yani Hauptschule'den sonra Realschule ya da e, Fachabitur denen onu üzerine koymak gerekiyor. Yani Hauptschule'den sonra direkt üniversite imkansız Almanya'da.
Şimdi bu konularla ilgili vatandaşlara sorduk ama telefonla tabii e, reji zaman zaman telefonları da bağlayacak. Önemli, herkesi ilgilendirebilen, bize telefonla sorularını yönelten seyircilerimiz oldu ama biz herkese hitap eden soruları almaya çalışacağız. Şimdi Hauptschule'yi bırakanlara iki tane imkan var. İki tane de uzman konuğumuz var. Birisi isterlerse Hauptschule'yi bitirdi ama biraz kalifiye bir not ortalaması yaptırır da e, eyaletine göre size müracaat ederse ne güzel bir meslek ve üzerinden üniversite, özel okul. Peki açık öğretim lisesi dedik ama yani yurt dışında çalışan çocukların sınavına da girmek kaydıyla siz bu e, Hauptschule'yi bırakan öğrencileri, yani bitirmiş öğrencileri diyelim dokuzdan sonra onları hangi yolla üniversiteye gitmelerini tavsiye edersiniz? Yani net nasıl bir yol izlemelerini e, önerirsiniz?
Şimdi <clears throat> burada şöyle bir mevzu var. Yani tabii ki biz açık öğretim lisesini tavsiye ederiz. Açık öğretim lisesiyle hem bir taraftan lise diplomasını öğrenci edinebildiği gibi bir taraftan da Bir farklı bir faydası da var. Onu da hemen hatırlatmakta fayda var. Türk kültürünü de orada öğrenci öğreniyor.
İyi söylediniz çünkü Türkçeleri ne kadar zayıftı.
Evet, yani
Nachholen yaparsan besuchen olur. Ondan sonra da Abschluss alırsan okul bitti. Yani bunu çoğu seyircilerimiz anlamamış olabilirler başka ülkelerde.
evet, yani dolayısıyla bizim yani açık öğretim lisesinde gösterilen derslere baktığınız zaman, çünkü oradaki dersler bir dil anlatım dersinden tutun, bir inkılap tarihi dersinden çıkın, bir tarihten, coğrafyadan, bunların hepsi e, çok rahat bir şekilde kendi kültürümüzü anlatan ifade, edebiyattan e, da birçok konu var. Dolayısıyla öğrenci bu şekilde hem Türk kültürünü de öğrenmiş olur. Bununla alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu konuyla alakalı bize başvuran öğrenciler, yani açık öğretim lisesine başvuran öğrenciler ilk başlangıçta ilk yıl, ilk dönemde çok böyle rahat bir okuma yoktu. Ancak ikinci, üçüncü dönemden sonra çok güzel bir şekilde Türkçelerinde demek ki hemen yani tekrar yapıldıkça onu çok güzel bir şekilde konuşabiliyorlar. Bu avantajı var. Ve e, Hauptschule'den sonra tabii meslek yerleri bakacaklar. Arkadaşlar daha çok onu izah etmeye çalıştılar. Meslek yeri bakarken tabii ki önemli olan mevzu iyi bir meslek aslında ön planda. Çünkü meslekten sonra da o mesleği icra edeceğiniz yer bulmanız lazım. Onda da maalesef sıkıntılar var. Biz de onun yerine diyoruz ki yani zaman bizim için değerli. Bu üç senelik bir zaman içerisinde hakikaten dişimizi sıkarsak güzel bir şekilde bir üniversiteye başlama imkanımız söz konusu ve onun üniversiteden sonra da önümüz yine açık oluyor. Bu da buradaki gençliğimiz için bir örnek oluyor. Yani ben Hauptschule'den sonra üniversitede bitirebiliyormuşum. Bu e, özgüveni de arkadaşlara eğer aşılayabilirsek, gösterebilirsek o zaman çok daha güzel noktaya varlar.
Sizin zaten şimdi onlara hazırlık sınavlarınız da var. O konuya geleceğim ama ondan önce bir telefonumuz var. Alo.
Alo.
İyi günler. Müzeyyen Hanım galiba. Buyurun, sizi dinliyoruz. Nereden arıyorsunuz?
Evet, iyi günler e, Süleyman Bey. Ee, iyi yayınlar size.
İyi günler efendim. Sağ olasınız. Buyurun Müzeyyen Hanım. Almanya'dan arıyorsunuz.
Evet, Almanya'dan, Offenbach'tan arıyorum.
Buyurun.
Ee, benim e, sekizinci sınıfa giden bir oğlum var.
Kaçıncı sınıf?
Rea- sekizinci sınıfa.
Sekizinci sınıf. Evet.
Ee, Real'da, Real'e gidiyor.
Realschule, ortaokul dediğimiz, evet.
Evet, e, bu sene e, ben istiyorum ki e, yatılı vermek istiyorum özel okula.
Yani burada yatılı bir okulumuzun sorumlusu da var zaten. Soruyu yöneltebiliriz.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, acaba e, nerelere müracaat etmemiz lazım? Onu ondan bilgi almak istiyorum.
Sekizinci sınıfı bu sene bitiriyor, öyle mi?
Evet, sekizinci sınıfı bu sene bitiriyor.
Peki siz niçin yatılı vermek istiyorsunuz? Onu da öğrenelim. Çünkü velileri ilgilendirebilecek. Çocuğunuzdan kurtulmak mı istiyorsunuz? Yaramaz bir çocuk mu, ondan mı?
Yok, yaramaz değil. Ben çalışıyorum. E, haliyle e, fazla vakit ayıramıyorum çocuğuma. Ama e, e, baba da çalıştığı için fazla vakit ayıramadığımız için sizin okullarınızın e, çok güzel olduğunu ve iyi bir eğitim verdiğini, ileride e, onların e, üniversite önü açık olduğunu e, biliyorum. E, o yüzden e, vermek istiyorum.
Şimdi bizim okullar dediniz, sizin okul deyince bizim televizyonumuzun bir okulu yok ama yayınımızı seyrettiğinizde şu anda ekrana gelen Wirtschaftsschule Ekonomi Okulu'ndan bahsediyorsunuz.
E, evet, evet, evet.
Okulumuzun okulumuzun müdürüne hemen yöneltelim. Ek hatta kalın. Ee, belki soracağı soru da olabilir.
sekizinci sınıf Realschule'deki öğrenciyi nasıl alabilirsiniz yatılı olarak?
Realschule ve Gymnasium'dan gelen öğrenciler için tek şart sınıf geçme.
Sınıf geçme. sekizi bu sene bitiriyor mu Müzeyyen Hanım?
Bitiriyor, evet.
dokuza geçmiş oluyor. Müracaat ederse görüşelim diyorlar.
Onu görüşelim.
Ekranda e, arkadaşlarımız biraz sonra okulun bilgilerini verecekler ama kısa bir bilgi verelim. Okulumuz ücretli aynı zamanda.
Ücretli tabii. Okulumuzun e, ya okul ücreti, yatılı olmayan ücreti yüz otuz euro.
Evet.
Yani Almanya'da çok aslında cüzi bir rakam. Buna tabii aylık, evet.
Aylık mı oluyor?
Aylık yüz otuz euro okula ödenecek ücret.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Bunun işte yatılısı, yemesi, içmesi, kirası vesaire dört yüz elli beş yüz euro civarında bir rakam, rakam oluşturuyor. Yalnız şöyle bir şey var. sekizinci sınıfta e, Hessen eyaletinde bir devlet yardımı yok. dokuzuncu sınıftan sonra bir devlet yardımı başlıyor. Bizim öğrencilerimizin yüzde sekseni devlet yardımıyla okuyor.
Şunu diyebilir miyiz? sekizi bu sene bitirecek, dokuzda, dokuza bitirmediği için bu sene idare etsinler.
Evet.
Anne baba çalışıyorlarmış.
Evet.
dokuzdan sonra devlet yardımına da müracaat edip Müzeyyen Hanım'ın oğlu devlet yardımı da alabilir.
Tabii. Evet, bizim tavsiyemiz o zaten. Yani Bavyera dışından gelen velilere genellikle dokuzdan sonra tavsiye ediyoruz. Ha şu olur, bize gelir, e, ciddi manada bir eğitim görür. Hem de bunun sizin için herhangi bir maddi, en azından çok büyük bir maddi külfeti olmaz. Devlet buna ciddi yardımlar da ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, şu anda beş yüz beş yüz elli euro, yani okulun ücretinin üzerinde devlet yardımı alan kişiler var. Ve bu devlet yardımının geri ödemesi yok. En büyük avantajı da o.
Evet. Müzeyyen Hanım, yeterli soruları, cevaplarını aldınız galiba sorularınıza. Bu arada
Ee, bu okul nerede acaba? Ee, Duisburg'da.
Würzburg, yani size güneye doğru yüz kilometre uzakta.
yani Offenbach'a yüz kilometre yapıyor. yüz yirmi çok uzak değil. Yatılı e, ve programın ilerleyen e, kısımlarında bilgiyi verecek arkadaşlar telefonla İsmail Bey'den gerekli bilgileri de alabilirsiniz. Hayırlı olsun öğrencimizin e, yeni dönemdeki okul hayatı diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size hayırlı yayınlar.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bizleri böyle e, bu güzel e, bilgilendirdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olasınız.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi Mustafa Bey, e, okulla ilgili e, soruya hemen cevap alabiliyoruz da Y Ç S ile ilgili gelen sorular var. Onları alacağım ama ben sizden hazırlığı nasıl yapıyorsunuz ona göre bundan sonraki kısımları sırf soru cevap gidelim diye bekletiyorum. Nasıl bir hazırlık e, yaptırıyorsunuz? Hem açık öğretim için, lisesi için hem de Y Ç S için. Mesela okulumu bitirdim. Ben Y Ç S'ye hazırlanıyorsam her gün mü gelip bir bulunduğunuz bölgelerde veya şubelerinizde okula mı gidiyorum? Dersi uzaktan mı alıyorum? Bir kısa bilgi versin.
Şimdi <clears throat> Y Ç S hazırlıkta bizim gruplandırmalar yapılıyor. Bu gruplandırmadan mezun olanlar için haftada on saatlik bir e, dersimiz oluyor. Bunda da daha çok biz genel başarı testi, yani Y Ç S sınavı içerisindeki bölümlerden e, genel başarı testine yönelik bir hazırlık kursu veriliyor. Bu dersi e, genel başarı testinde de matematikten, tarihten, coğrafyadan, psikolojiden, sosyolojiden, vatandaştan, edebiyattan sorular çıkıyor.
Dolayısıyla bununla alakalı hazırlık yapılıyor. Şu anda işte mesela on yedi Ekim'de e, başlayacağız mesela Berlin'deki grup şeylerimize, kurslarımıza önümüzdeki dönem. on yedi Ekim'de başlayıp Haziran sonuna kadar olan zaman dilimi içerisinde haftada on on iki saatlik bir ders programı yaparak işte bu yaklaşık üç güne tekabül ediyor. üç günlük bir programla e, öğrenci hazırlanabilir. Mezun olan öğrenciler için. Ve sona doğru olan zaman dilimi içerisinde de, yani sınavın yaklaştığı zaman diliminde de deneme sınavları yaparak, mesela bununla alakalı da geçtiğimiz iki Nisan'da Almanya genelinde bir Y Ç S deneme sınavı yaptık ilk defa. Ve on dokuz Haziran tarihinde de tekrardan bir deneme sınavı yaparak gerçek sınava benzer bir sınav yaparak öğrencilerin hiç alışık olmadıkları bu sınava ortamına alıştırmaya çalışıyoruz. Çünkü kodla, yani orada öğrenciler A, B, C şıklarını işaretlemeli, D, E şıklarını işaretlemeleri gerekiyor. Optik form meselesi, onu tanıtmaya çalışıyoruz. Bir tabii öbür taraftan açık öğretim lisesine baktığımız zaman açık öğretim lisesi ile alakalı kurs hazırlıklarımız da şu şekilde başlıyor. Kesin kayıt işlemlerimizi bitirdikten sonra on yedi Ekim'de başlıyoruz. Öğrenci arkadaşlara temel bir hazırlık kurs veriyoruz. Daha sonra öğrenciler hangi derslerden sınava girecekleri belli olunca ona göre öğrencilere ders programı çıkartarak dönem dönem, senede üç dönem sınav yapıldığı için o üç döneme göre sınav hazırlıkları, konular anlatılıyor, deneme sınavları yapılıyor. Yine öğrencilerin yani burada bilgi bilmeleri yeterli değil, o deneme sınavlarıyla kendini denemeleri, optik formdaki o e, yabancılığı biraz daha ortadan kaldırma noktasında bu şekilde bir hazırlıkla devam ediyoruz.
Arkadaşlarımız altta zaman zaman geçiyorlar. Zaten yakında da bir hazırlık sınavınız var.
İşte on dokuz, on dokuz Haziran'da bunda yani yine dershanem nokta org sitesinden online kayıt olarak yapılabiliyor ve bu şekilde öğrenciler kendileri en azından denemiş olurlar.
on dokuz Haziran. Evet. Bir telefonumuz var galiba. Alo.
Alo.
Hayırlı günler efendim. Buyurun.
Hayırlı günler, iyi akşamlar.
Nereden arıyoruz? İsminizi alabilir miyim?
Berlin'den arıyorum, Almanya Berlin'den.
Buyurun Hatice Hanım.
Ee, benim bir şöyle sorum olacaktı. Ee, Benim onuncu sınıfa giden bir oğlum var.
E-
Ee, onun sınıfı bu sene bitiriyor.
Evet.
Ee, bana diyor M S A'yı başaracağım ama diyor iki üç dersten kalma ihtimalim var diyor oğlum.
Yani bu sene onuncu sınıfı tekrar edecek, öyle mi?
Onun sınıfı tekrar edebilir mi yani, yoksa başka bir okula mı göndermemiz lazım?
Berlin'den aradığınıza göre Berlin eyaletinde. Şimdi bazı eyaletlerde e, öğretmen okul kuruluyla geçiliyor. Bazı eyaletlerde mesela Hessen eyaletinde veli okul kurulu bir karar verse de veli istediği okula vermek zorunda. Berlin için ne tavsiye ederiz?
Şimdi şöyle bir durum var.
Alternatif bir e, tanıtım da olabilir. Dinlemenizi rica ediyoruz.
Ya, şimdi öğrenci isterse tabii ki onuncu sınıftan sonra tekrarlayabilir.
Hatta kalın.
Böyle bir imkanı var, olanağı var. E oradan notunu iyi bir noktaya getirir ve arkasından abitüre gidebilme imkanı söz konusu. Veya yani onuncu sınıftan başaramayan öğrenci Türkiye, Berlin'de Erweiterte Hauptschulabschluss veriliyor malum. Dolayısıyla eğer isterse Erweiterte Hauptschulabschluss'ta açık öğretim lisesine başvurursa iki yıl içerisinde açık öğretim lisesini bitirebiliyor. Arkasından da Y Ç S sınavına girebiliyor. Yani şöyle diyelim, mesela şu an iki bin on birdeyiz. iki bin on üç Eylül ayında Türkiye'de üniversiteye başlayabilir. Bir alternatif. Veya Tekrarlar şeyini. Berlin'de bir okulda kendi onuncu sınıfı yine tekrarlar ve arkasından yine ister mesleğe isterse Fachabitur yaparak üniversite yoluna gidebilir.
İsmail Bey'e şu soruyu sorayım. Berlin'den İktisat Meslek Okulu'na, Ticaret Meslek Okulu'na gelmek isteseler öğrenci kabul eder misiniz?
Şöyle, e, buna bir sınava tabi tutulmaları gerekiyor. Bu sınav e, Temmuz ayında, yalnız başvurular Mart ayında. Yani bu velimiz için geç kalmış. Ama eğer öyle bir şey olursa, yani Kuzey Ren-Vestfalya veya herhangi bir eyaletin, Hessen ve Bayern eyaletleri dışında bize Mart'tan önce başvurmaları gerekiyor.
Evet. Şimdi Hatice Hanım genel olarak dinlediniz. Bu programımızın pazar günü tekrarı var. Kaçırdığınız kısım olursa orada da yine Avrupa saatiyle on bir on beşten itibaren tekrar edip dinleyebilirsiniz. Ancak şunu unutmayın. Çocuğunuz bu sene tekrar etmesi <coughs> gerekse de üzülmeyin. onuncu sınıf gibi bir sınıfta bu öğrencimizin yüksek okula gitme imkanı bile var. Takip edin programımızın sonuna doğru. Gerekli internet adresleri ve bu iki uzmanımızın telefon bilgileri var. Size alternatif imkanları sunsunlar. En uygununu eğer yine de çözüm bulamazsanız bizim danışıyorum ete mailinizi atın. Farklı yollar da var. Onları da sizlere sunmaya çalışacağız. Teşekkür ediyoruz.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Reklamlara gireceğiz de arkadaşlarımıza yazdırırsanız reklamlardan sonra sorunuzu biz buradan cevaplamış olalım. Bir reklam arası vereceğiz.
Oldu, teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, değerli öğrenciler, reklamlardan sonra sizlerden gelen soruları cevaplamak umuduyla buluşmak üzere.